Selam gençler. Bir konu iki sorunun ilk A Y T videosuyla karşınızdayım. İlk vektörlerle başlayacağız. A Y T konularımız da artık araya girmeye başlayacak. Birinci sorumuzda F bir artı F iki eksi F üç ve F üç vektörleri verilmiş ve bunların bileşkesi, yani F bir artı F iki artı F üç kuvveti soruluyor. Şimdi benim F bir artı F iki artı F üçü bulabilmem için, F bir artı F iki artı F üçü bulabilmem için hepsini tek tek bilmem ya da toplam hallerini bilmem lazım. Benim elimde F üç var. Yani F bir artı F ikiye ihtiyacım var. O zaman diyorum ki hemen ben F bir artı F iki eksi F üç ile F üçü toplarsam eğer ben direkt F bir artı F ikiyi elde etmiş olurum. Hemen burada yapacağımız işlem bunların ucuna hemen F üçü eklemek. Şu vektörlerin ucuna F üçü eklediğimde şöyle bir vektör bulmuş oluyorum. Bu vektör benim için F bir artı F iki vektörüne eşittir. Hemen buraya F bir artı F iki yazdım. Soru benden F bir artı F iki artı F üç istiyorsa F bir artı F iki elimde, F üç de var. O zaman F bir artı F ikinin <coughs> ucuna F üç vektörünü eklediğimde sorumu çözmüş oluyorum. Hemen bunun ucuna F üç vektörünü aynı şekilde çizdiğimde başlangıçtan bitişe çizmiş olduğum vektör benim için cevap vektörümdür. Şöyle aşağıya doğru iki birim bir vektör bulduğumda cevabımı işaretlemiş oluyorum. Yani cevabım Adana'dır diyorum. İkinci sorumuzda C skaler bir sayı, A, B, A ve B birer vektörmüş. Ha süper. Şimdi A B vektörel, C skaler. O zaman şu iki arkadaşın çarpımı yine vektörel olmalı. Örnekleyebileceğim herhangi bir şey var mı diye düşündüğümde sonuç vektörel, çarpım halindeki kişiden biri skaler, biri vektörel. O zaman F eşittir M A, her derde deva diyorum. Kuvvet vektörel, ivme vektörel, kütle skaler. Bu durum için kesinlikle geçerli olan ivme her zaman kuvvete eşittir, ivme her zaman kütleye eşittir gibi bir eşitlik söz konusu değil. Fakat iki vektörel büyüklük vektörel şekilde yazılabiliyorsa F ile A'nın yönü, F ile A'nın doğrultusu birbirine eşittir diyebilirim. Şimdi yön her zaman doğru olmayacaktır. Çünkü bunların artılık, eksilik, hızlandırma, yavaşlatma etkileri var. O zaman şunu söyleyebiliyorum. Kuvvet ve ivme iki vektörel büyüklük, ivme kütleyle yani skaler büyüklükte çarpılıp kuvveti elde ediyorsa F ile A'nın kesinlikle aynı doğrultu üzerinde olması lazım. Aynı yönlü olabilirler, zıt yönlü olabilirler. Bunların arasında herhangi bir açı, herhangi bir terslik söz konusu değil. O zaman hangisi kesinlikle doğrudur diyorsa A'nın doğrultusu B'ninkiyle aynıdır. Yani çarpımları skaler sayı sonucunda elde ediliyorsa, çünkü A'yı B çarpı C ile elde ediyorsam A ile B'nin kesinlikle doğrultuları birbirine eşit olmak zorunda. Güzel kafa karıştırıcı bir sorudur. Mesela A'nın yönü B'ninkiyle aynıdır. So, şıkkı kafayı karıştırabilir. Her zaman aynıdır diyemiyorum. Vektörel iki büyüklüğün her zaman doğrultusu birbirine eşittir. Çünkü aradaki skaler çarpım bunun doğrultusunu değiştiremez diyebiliriz.